Arkadaşlar hoş geldiniz. Hepimizin beklediği mücadele. Beyazlarda on beş yaşındaki Ediz Gürel ve siyahlarda on üç yaşındaki Yağız Kaan Erdoğmuş. A milli takıma bu kadar genç yaşta seçildiler ve karşı karşıya geliyorlar Türkiye'de bir mücadelede ve bakalım neler olacak bu karşılaşmada. Ediz Gürel oyuna E dört ile başlıyor ve Yağız Kaan Erdoğmuş Fransız açılışını E altıyı oynadı. Beyazlar hemen D dört ile beraber merkeze almak istiyorlar. Siyahlar da E altının amacını gösterdiler D beş ile birlikte ve at C üç ile E dört savunulmuş oldu burada. E, tabii ki at F altı ile buraya basış devam edecek ve e, devamında E beş ya da fil G beş hamlelerini görebiliriz. Daha sakin bir varyanta Ediz Gürel fil G beşi oynadı ve D çarpı E dört, at çarpı E dörtten sonra artık F altıya bir baskı var. At B D yedi ile o baskı tutuldu. At F üçte gelişim devam ediyor ve fil E yediden sonra artık belki de at çarpı E dört isteniyor siyahlarda. Dolayısıyla bir tane at F altı ve fil F altıdan sonra beyazlarda Ediz Gürel vezir D iki hamlesini oynadı ve belki de uzun roku hazırlamış oldu. İlerleyen zamanlarda H dört, uzun rok, belki fil C dört, fil D üç ile beraber şah kanadına bakabilecek. Bir yandan da Yağız da burada vezir kanadından sürerek aslında buradaki şaha saldırabilecek belki de. Kısa rok hamlesinden sonra burada H dört hamlesini ve olayların birazcık da gelişmesini bekledik. Fakat bir takım karşılaşması olduğu için genç masada yarışan bu ikili belki de risk almak istemedi ve beyazlarda Ediz Gürel daha sakin bir varyantı H dört yerine file iki oynadı ama hala beyazların nereye rok atacağı kesin değil. Burada file iki ile beraber belki kısa rok göstermiş olabilirler ama bir yandan hala H dört, hala uzun rok gelebilir. Buna karşılık da Yağız hemen merkeze E beş hamlesini oynadı. Bilgisayar çok fazla beğenmiyor ama buradaki en doğru cevaplardan bir tanesi bu. Tıpkı file iki gibi aslında onu söyleyebiliriz. E beşten sonra burada fil çarpı F altı ve vezir çarpı F altıdan sonra yine uzun rok görebilirdik ama daha sakin devam yolu D çarpı E beş, at çarpı E beş, vezir D sekizi aldı, fil D sekiz, fil D sekiz, at F üç ve burada çok fazla taş değişildi ve bir de üstüne beyazlarda Ediz Gürel kale D bir, kale çarpı D bir, şah çarpı D birden sonra aslında bizi kafada her iki tarafta beraberliğe hazırlamış oldu. Tabii ki takım karşılaşması olmasının büyük bir önemi var. İkili üzerinde de belki büyük bir baskı var. İkisi de işte bir tanesi iki bin beş yüz yetmiş altı, bir tanesi iki bin beş yüz doksan yedi. Büyük başarılara imza atıyorlar ve aradaki bir kıyas belki hani buradaki bir baskıyı da getirmiş olabilir.
Ve her iki oyuncu da daha sakin varyantları tercih etmiş oldular. Şah D birden sonra C altı hamlesi geldi. Filin çaprazı bir noktada kapandı. Şah D iki, file E altıya bir tane şah C üç gelindi. Artık fil A iki mümkün değil çünkü B üçten sonra oradaki fil sıkışırdı. Dolayısıyla buna karşılık bir tane kale D sekiz hamlesi, A dört ve şah F sekizden sonra da A beş hamlesiyle birlikte beyazlar bir noktada A altıyı ve C altıyı alma peşinde diyebiliriz. Burada tabii ki her iki tarafında üçe üçü var piyon yapısında. Aynı renkteki filler ve kalelerle birlikte bir noktada beraberliğe çok yakınız ama her iki tarafında yine dikkatli olması lazım. Şah E yedi hamlesi geldi ve şah E yediden sonra H dört. Aslında burada merak ettiğim hamlelerden bir tanesi acaba A altı gibi bir hamleye nasıl bir şey olurdu? Burada B beşin sonunda artık fil çarpı C altı mümkün değil çünkü şahla beraber buraya baktığınızda kale C sekiz var. Dolayısıyla şimdi olmuyor ama ilerleyen zamanlarda A altı ve belki de devamında fil C altıyı kovalıyordur. Öncelikle H dört hamlesi geldi. Ona karşılık B altı, A B altı, A B altıdan sonra kale hemen A bire geldi. Hem A yediye bakmak için hem de A altıya bakmak için beyazlar burada kaleyi A bire çekmiş oldular. C beş hamlesinden sonra şimdi fil E iki hamlesini görüyoruz ve H altıdan sonra da G üç ile beraber buralar siyaha dizilmiş oldu. Siyah renkli e, buradaki karelere ve fili de rahatça burada aktarabilecek. Ona karşılık da Yağız bekliyor. Şu anda tabii ki beyazın da bir tehdidi yok. O yüzden burada beklemek çok da bir sıkıntı olmayacak. Kale A altı ile buraya basarsanız kale D altı ile kontrol edebilecek. Dolayısıyla G beş hamlesiyle birlikte değişmek istedi taşları. H G beş, H G beş, bu sefer kale H bire aktarıldı. Belki G beşe yapılan bir baskıyla beraber bir şeyler yakalamak istiyor ama şah F altı, ona karşılık fil D üç ile beraber bu çaprazda kaleyi tabii ki hem H yedi hem H altıya koyabilecek ve şah G yedi hamlesinden sonra kale H beş, ver oradaki G beşi, şah F altı ile tutuldu. B üç oynandıktan sonra burada şimdi kale E sekiz, F dört oynandıktan sonra taşlar değişiliyor. Kale B sekiz oynandı. Belki oradan bir sürüş gerçekleşir mi? Ama B beş ve devamındaki B dört hamlesine karşılık önceden bir B dört geldi. C çarpı B dört, şah çarpı B dört, artık çok fazla taş değiştik. Kale D sekizin ardından kale H altı, şah G yedi, kale H yedi, şah B altıya bir tane F beş ile beraber konumu değiştirmeye çalışıyor belki ama tabii ki bu piyon boşta. Fil F beş, fil F beş, şah F beşten sonra bu sefer F yedi boşta kaldı ve değişimler yaşandıktan sonra artık burada e, gördüğünüz gibi artık bilgisayar da biraz şaşırdı ve kaleler de değişildi.
Çok sakin bir oyun. Yavaş yavaş devam ettiler. kırk üç hamle oynadılar. yüzde doksan dokuz nokta iki doğruluk oranıyla oynadı. Bilgisayara göre yani tamamen neredeyse doğru oynadılar ve oyun sona erdi. Bu ikili arasında çok fazla karşılaşmaya denk gelecek ve bunların, yani bu karşılaşmanın masa başındaki belki de ilkini, profesyonel anlamda ilkini sizlere aktarmak büyük bir keyifti. Daha heyecanlı karşılaşmalarda bu ikiliyi izlemek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.